Kan aldırmanın iyi olduğu söyleniyor. Herkesin her zaman kan aldırması iyi mi? Kan aldırmak kimine faydalı, kimine zararlı olabilir. Bu bakımdan herkesin her zaman kan aldırması doğru değildir. Doktor tavsiyesine uygun olarak bilhassa yazın sıcak ülkelerde bulunanların, kan basıncı artanların kan aldırması iyi olabilir. Hadis-i şerifte kanın artması, yani tansiyon yükselmesi, Allahü Teala'nın ölüme sebep yaptığı hastalıklardan biridir buyuruluyor. Bu bakımdan ihtiyaç olunca doktora danışıp kan aldırmak faydalıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, hacamat, kan aldırmak en iyi tedavi usullerinden biridir. Sıcaklar artınca hacamat olun. Çünkü kan basıncı artar da hastalığa veya ölüme sebep olur. Hacamat birçok hastalığa şifadır. Aman hacamat olun. Miraç gecesi uğradığım her melek topluluğu ümmetime hacamatı tavsiye etti. Cebrail aleyhisselam hacamatı o kadar tavsiye etti ki mutlaka lüzumlu zannettim. Şifa veren üç şeyden biri hacamattır. Hacamat aklı artırır, hafızayı kuvvetlendirir. Baştan hacamat olmak, cüzzam, cünun, baras, uyuklama, göz kararması, baş ve diş ağrılarına şifadır. Boyundan hacamat olmak yetmiş iki çeşit hastalığa devadır. Hacamat ne güzel adettir. Hacamat peygamberlerin adetindendir. Hacamat günleri. Hacamat bazı gün ve bazı hallerde faydalı veya zararlı olabilir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, pazar günü hacamat olmak şifadır. Aç karnına hacamat olmak deva, tok karnına ise derttir. Arabi ayın on yedi, on dokuz ve yirmi birinci günü hacamat olmak birçok derde şifadır. Ayın on yedisine rastlayan salı günü hacamat olmak bir yıllık hastalığa şifadır. Pazartesi veya salı günü hacamat olun. Çarşamba veya cumartesi günü hacamat olup da bir hastalığa yakalanan kendinden başkasını suçlamasın. Başın çukurundan hacamat olmak unutkanlığa sebep olur. Kan aldırmanın faydalarını öğrenen bir kimse, doktor kontrolünden geçmeden sık sık kan aldırmaya kalkarsa zararlı olabilir. İhtiyaç kadar kan aldırmalıdır. Hacamattan sonra hamama girmemeli, tehlikeli olabilir. Tuzlu yemek iyidir. Süt ve yoğurt yememeli, suyu da az içmelidir. Çarşamba ve cumartesi günleri kan aldırmak mekruhtur.
Hadis alimlerinden biri cumartesi kan aldırdı. Baras hastalığına yakalandı. Doktorlar bir çare bulamadılar. O zat Allahü Teala'ya yalvardı, ağladı, secdeye kapanıp Rabbine sığındı. Secdedeyken uyudu. Resulullah'ı rüyada görüp hastalığını arz etti. Peygamber Efendimiz bu husustaki hadisimi işitmedin mi buyurdu. İşittim ama sıhhatinde şüphe ettim. Mevdu, uydurma olabilir dedim. Benden bildirilen ve hadis denilen bir sözde niçin ihtiyatlı olmadın buyurup mübarek elini yaralara sürdü. O zat uyanınca hastalığından eser kalmadığını gördü. Bir daha da hadis-i şerifleri mevdu sanmakta ihtiyatlı hareket etti. Sual: Tahlil için kan verirken hacamata niyet etmek caiz mi? Cevap: Evet. Niyet edince sünnet sevabı alınır. Sual: Beni kan verme günleri hakkında aydınlatabilirseniz çok memnun olurum. Cevap: Hacamat olmak ayrı, tetkik için kan aldırmak ayrıdır. Pazar, pazartesi ve salı günleri kan aldırmak iyidir. Çarşamba ve cumartesi mekruhtur. Perşembe ve cuma günü kan aldırmamak daha iyidir.